E, bir de
Evet, şöyle e, şimdi e, bir Lamborghini, bir Pagani, bir sürü Bugatti Koenigsegg bile var.
Koenigsegg. Koenigsegg dünyanın en hızlı arabası ve e, arkadaşlar bir şey göstereceğim bakın.
Şöyle altı çıkıyor. Altını gördüğün gibi altını çıkardım.
Arkadaşlar bakın. Şimdi buraya iki araba koydum değil mi? İki araba.
Hı hı.
İki arabaya bu araba park edebilir mi bakındır. Şimdi e, küçük bir alan, küçük bir abi dur ya. Küçük bir alan, küçücük bir ara, alan. Araba park edebiliyor. Çünkü bu araba aşırı küçük bir araba.
Benimki de o kadar hızlı ki.
Minnacık.
Bugatti'm var. Bugatti.
Dur.
Bugatti otuz dört var. Burada gördüğünüz gibi.
Burada da e, benim
Ay otuz dört diyorum. Dok-, doksan dört.
e, benim tırlarımı sayalım. bir, iki, e, üç. Bu en güzel tırım.
Ve dört. Ve beş.
Evet, dört, beş. E, bir de arkadaşlar bunların içinde bir şey yok zannetmeyin. Çünkü içinde bir şeyler var. Bakın açıyorum. Bakın.
Oo.
Arabayı çıkaralım.
Bak. Araba bak. Ee, bu bunun şeyinden çıktı, kutusundan çıktı beraber böyle. Kutusundan çıktı bunlar.
Bir tane, iki tane altın arabamız var.
Onun arabası.
Gümüş.
Hı hı.
Arkadaşlar bakın bunu böyle kırmızı kırmızı dizdim. Bunu da buraya koydum. Kırmızı kırmızı. Ee, bu arada arkadaşlar şunda da var bak. Bunu da açayım. Bak bir üst